Merhaba arkadaşlar. Adım Melih. kırk üç yaşındayım ve ilk defa böyle bir şey deniyorum. Yapıyorum. Daha doğrusu pandemiden dolayı canımız sıkılıyor. Evde ne yapacağımızı şaşırdık. Böyle bir şey yapayım dedim. Tabii e, bu biraz e, dertleşme tarzında bir şey. Biraz yani ben konuşacağım nasıl olsa e, şey yaptığım için, video kayıt yaptığım için e, sizlerden bir cevap gelir mi onu bilmiyorum. E, belki cevap yazarsanız da e, kontrol ettiğim zaman okursam cevap veririm. Ben ne yapmak istiyorum? Şimdi önemli bir soru işte. Ben ne yapmak istiyorum? Ben sadece e, konuşmak. Yani biraz dertleşmek, zamanı öldürmek, paylaşmak. Onu istiyorum. Onu yapmaya çalışıyorum. Bu saatten sonra zaten <laughs> bir fenomen olmak niyetinde değilim. Hiçbir zaman onunla öyle şeyler hedefimde olmadı. Ee, tekrardan toparlanmaya çalışıyorum. Yani toparlanmaya çalışıyorum derken iş olarak toparlanmaya çalışıyorum. Kafa olarak toparlanmaya çalışan bir insanım. Ve tekrardan hayatıma bir yön vermeye çalışan bir insanım. Çünkü bu hayatın sillesini fena yedim. Tokadını da yedim, tekmesini de yedim. Fena fena yani acayip bir dayak yedim yani anlayacağınız. Tekrardan ama e, yıkılmadık, ayaktayız. Şükürler olsun bugünlerimize de. E, şimdi benim burada anlatmak istediğim kendi hayatımdan <clears throat> ufak ufak benim için önemli olan yani hafızamda yer etmiş olaylar. Şimdi çoğu kişi de der ya kardeşim bize ne senin hayatından? Doğru, size ne? Çünkü herkes kendi yaşadığı hayatı bilir. Yaşadıklarını bilir. Onun dışında kimse kimsenin ne yaşadığını bilemez. Ve herkesin yaşadığı olay kendine göre zordur. Bana göre zor. Ali'ninki Ali'ye zordur. Veli'ninki Veli'ye. Ve Melih'inki de Melih'e zor. Ama ne oluyor? Hayat bir şekilde devam ediyor ve geçip gidiyor. Şimdi ben şöyle söylemek istiyorum. Ben vitiligo hastasıyım. Vitiligo nedir? Vitiligo deriye renk veren pigmentlerin ölmesidir. Görüyorsunuz suratımda e, beyaz, e, boyun tarafı işte normal renk, şurası tekrardan bir beyaz gibi. Şu göz altlarım tabii normal. Yine e, normal rengim. Şunlar beyaz olarak gözüküyor. E, bu bana bir aşk acısından kalmıştır arkadaşlar.
Öyle üzülmüşüm ki bir gecede suratım bembeyaz oldu. Şekil A. Saçlar beyazladı. Kaşlarım beyazladı. Bilmiyorum, herhalde biraz daha üzülseydim bu sefer başka yerlerde gelecekti herhalde. Yani çok bir vücut hasar alacaktı gibi geliyor. Yani demek ki o kadar bir üzülmüşüm. Kalbim o kadar bir yara almış. Ama yine de çıktık. Bu savaştan da çıktık. Kurtardık kendimizi. Şükürler olsun. Eski de tabii geri mazide kaldı. Şimdi benim anlatmak istediğim aslında kendi hayatımdan, az önce dediğim gibi kendi hayatımdan ufak ufak böyle benim yaşadığım travmalardan bir tanesi. Evet, e, travma diyorum. Daha dört yaşlarında, beş yaşlarında yaşadığım ilk olay o. Ben bu medet hastalığı dört yaşındaydım galiba başta, evet yakalandım. Daha ufak bir çocukken yakalandım. Tabii benim için zorlukları oldu mu? Tabii oldu. Büyürken, yetişirken e, düşünsenize sahile giriyorsunuz. Bembeyaz, siyah beyaz bir renk, yamalı inekler gibi, affedersiniz, böyle bir yamalı bir renk. <clears throat> Öyle yaşantım tarzımız. Ama dediğim gibi ilk olay e, dört beş yaşlarında başıma geldi. Bu hastalığa yakalandıktan sonra. E, çok iyi hatırlıyorum çünkü hafızamda çok iyi yer eden bir olay. Kuzenimin sünnet düğününe gitmiştik. E, Lüleburgaz'a. O da o zamanlar işte dediğim gibi de beş altı vardı ya da dokuz. Böyle kardeşimle böyle koşturuyoruz, oyun oynuyoruz falan. Oradan bir tane kadın gördü bize. Yaşlı, öyle yaşlı dedim, orta yaşlı işte. Aha dedi, çocuğa bak dedi, benekli ineğe benziyor dedi. O laf bana o kadar çok koydu ki arkadaşlar. Ne demek ya benekli inek, sen daha dört beş yaşındaki bir çocuğa yüzüne karşı böyle nasıl bir şey diyebilirsin ya? Ben o çocukluk duygumla ona öyle bir beddua ettim ki arkadaşlar. Hala aklımdadır. Allah sana bunun bin katını versin dedim. Ve benim kafamda işte o kaldı hafızamda. Yani böyle bir olayla bir karşılaştım. Tabii çok üzüldüm. Hala da yani düşün. Aradan kaç sene geçti. Ben kırk üç yaşında olduğuma göre bir otuz dokuz yılı geçti ve hala benim hafızamda. Böyle. Ee, ilk olayım bu. Aşk acısı da var tabii. Olmaz mı? Bir sürü olaylar var gelenler. Ve bu hastalığın kademe kademe artmasına neden olan bir sürü olaylar yaşadık tabii. En son dediğim gibi bu olayları yaşadık. Normal yüzüm böyle değildi. Ee, sonradan oldu. Onu da sonra anlatırız. İlk önce bir görelim bakalım kimler ilgi duymuş, kimler merak etmiş bu garibin hayatı hikayesini. Ee, desteklerseniz, beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.